My little pony, my little pony, what is friendship all about?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Little Pony'nin hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Bu tatlı küçük mor My Little Pony'miz benim kılığına girmiş ve bizi kovalayacak arkadaşlar. Ve yanımda şu anda oyun doktorum var. Merhaba oyun doktorum.
Merhaba.
Hadi hazırsan başlayalım.
Hadi hadi kaçalım, hadi Kevo kaçalım ya.
Hadi kaçalım, koş koş koş. Şuradan bir dakika şöyle hemen. Sen oradan mı çıktın ya?
Ya buradan da çıkış var ya Kevo.
Evet hadi bakalım, şimdi ben de buradan koşuyorum. Bak sana ben ne göstereceğim. Bak şimdi.
Ne göstereceksin?
Bak.
Oha oha.
<laughs>
O nasıl oldu ya?
Gördün mü? Kostümler var.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Bak sol tarafta ücretsiz kostümler var oradan.
Bir dakika ben de deneyeceğim.
Ama bununla da koşmak çok zor ya.
Ana.
Çok güzel değil mi?
Harbiden çok zor bununla koşmak.
<laughs>
Evet çok güzelmiş.
Dur bak şimdi şuralardan geçelim şöyle.
Bakayım başka bana benzeyen ne var?
Allah Allah. Kendimi zor kaldırıyorum arkadaşlar ya.
Ben kendimi buldum.
Neyi buldum bakayım? Öfke beri.
Ben kendimi buldum.
<laughs> Ay dur bir dakika, ben başka bir şey yapayım. Şu pembe pastayı yapacağım. Ay çok tatlı. Tipe bak. Ay ben buraya geçmiştim.
Evet.
Şöyle şöyle hemen buradan da geçelim. Sen neredesin?
Hemen aşağı taraftayım, hemen bakıyorum ben neler var diye.
Allah çok hızlı geliyor bu. My Little Pony yakaladı bizi. Yakaladı, yakaladı, yakaladı. Şu sesi açalım. Senin sesin çok uzak gelmeye başladı.
Ben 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 Beri'ye dönüştüm, Beri'ye.
He.
Beri'ye dönüştüm ben, Beri'ye.
Hayır, beriye dönüşme ya. Ben kendime geri dönüştüm. Şimdi buradan... Bu çok hızlı koşuyor. Bu niye bu kadar hızlı koşuyor ya? Evet şimdi koşuyorum. Ay Umut çok tatlı olmuşsun. Nereye kayboldun? Çok tatlısın. Ben şimdi hemen buradan...
Allah yakaladı beni. <laughs>
Yakaladı mı? Evet. Kapımızı açtık ve hızlı hızlı koşuyorum.
Yakaladı, kaçtım şu an.
Ben de şu anda koşuyorum hızlıca. Böyle hıp hızlı koşuyorum. Sen niye böyle tatlı tatlı geziyorsun ortada onu anlamadım ama. Şimdi ondan kurtulduk. My Little Pony'den kaçtık.
Ya ben de bunu beğendim işte, buna dönüştüm.
Dur bekle, sana bakacağım. Ön, yüzünden bakacağım. Ben kendime geri dönüştüm. Çünkü öldüm. Bir daha da.
Gel bir tuvalete gideyim, orada bak.
Tamam dur, tuvalete geliyorum şimdi hemen hızlıca. Neredesin? Aa bakayım. Ay çok tatlısın ama sen kız olmuşsun bildiğin.
Ben de şurada üzüntü beri oldum.
Evet, şimdi başka şey olacağım, dur. Hadi gel çukuru kaz gel.
Anam, üzüntü beri olduğum için çıkamadım buradan. Allah ya, neyse.
<laughs>
Üzüntü beri olunca beni şeye ışınladı. Arka tarafı ışınladı, çıkamadım, sıkıştım. Şimdi hemen buradan aşağı iniyorum. Hop hop hop, sen indirme aşağıya.
Evet, hemen aşağıdayım ben.
Bakalım burada bizi neler bekliyor. Şimdi burada lav var ve artık demişler ki Roblox oyuncularımız yorulmasın. O yüzden biz de aralara tahta yerleştirelim. Zıplamasına bile gerek kalmasın demişler. Görüyor musun?
Evet, bütün her şeyi yapmışlar.
Çok güzel olmuş. Hop, burayı da geçtik ve aynen aynen. Şimdi hemen burada burada güzel. Mor olmuş My Little Pony'nin rengi.
Buranın rengi de değişmiş.
Şimdi burada bir tane geliyor, gelmiyor.
Evet. Aa, top gelmiyor.
Aa, top gelmiyor. Ay, gelir diye çok korkuyorum. Umarım gelmez, umarım gelmez. Gelmiyor.
Top orada takılı kalıyor.
Evet. Hadi geçtik, vallahi geçtik burayı. Orada bizi çok tatlı bir şey bekliyor Umut.
Bakayım. Ne bekliyor bizi ya?
My Little Pony. My Little Pony'nin zırh. My Little Pony'nin zırhlısı bekliyor. Çok da tatlı değil çünkü elinde meşaleyle bizi kovalıyor.
Ya bu pek tatlı gibi değil ama sanki.
<laughs> Vallahi ya.
Evet, dövecek bence, yakalarsa döver bu.
Vallahi yakalarsa var ya bizi mahvedecek. O yüzden ben çok hızlı bir şekilde buraları geçiyorum Umut. Arkadan sen de gelirsin bana.
Kaç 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 kaç.
Yetişirsin. Hadi bakalım, şimdi burayı geçtiğimize göre ben buradan yukarı çıkacağım.
Geldim geldim.
Bakalım. Burada bir, evet, burada bir sıkıntı yok. Normalde burası çok sıkıntılı bir tahta, hemen yamuluyor.
Aynen, ben binmedim o yüzden.
Bakın şimdi, evet, burayı da geçtiğimize göre yarışalım mı senle Umut? Yarışalım mı?
Hadi yarışalım hadi. Hadi. Hadi yarışalım.
Hadi gel iç. İç. Sona gidelim mi?
Tamam, içtim ben de, say hadi.
Tamam. Şöyle yapıyorum.
Tamam hadi.
üç, iki, bir. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs>
Ya sen önce başladın.
Hayır, üç, iki, bir dedim. Sana sesim geç gitti herhalde.
Ama olmaz ki, haksızlık bu.
Tamam dur, biraz beklerim şurada. Aa, bekledim. Bir saniye bekledim. Bir saniyelik bekledim seni.
Tamam hadi, tamam, koş koş.
Oo, buraları çok kolay yapmışlar ya, baksana.
Koş koş hadi, koş koş. Geçtim galiba seni.
Geçemedin. Ay, yine geğirdi.
Geçemedim. Evet. Iy, İğrenç koktu.
Baksana. Baksana benim ne oyuncağım var Umut.
İğrenç. O ne lan?
<laughs> Gördün mü? Burada bir tane dinozorumuz var arkadaşlar.
Aa.
Burada bir tane ayıcık var. Sonra burada pelerin var.
Evet.
Burada da My Little Pony'nin o unicorn.
Aa, aa görünmez oldum.
Nasıl?
Nasıl?
Görünmez oldum, görünmez. Görünmezlik pelerini giydiğin zaman görürsün.
Aa elim... Oha ateş çıkartıyor, gördün mü? Bak şimdi bakayım, ben de görünmez olacak mıyım? Hani ben olmadım.
Oha.
<gasps> Evet. Oldum gerçekten.
Sen de oldun işte.
Nasıl kendine geri geliyor? Allah, her yeri yaktın Umut. <laughs> Hemen şuradan merdivenimizi alıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi en sevmediğim bölüme doğru ilerliyoruz. Şuradan hemen evet koyduk. Bakayım. Geliyor musun?
Bekliyorum seni.
Ve ben geçtim. Hadi sen de arkamdan gel. Şimdi arkadaşlar durun, şurayı yak- yakalım. Umut da korksun çıkınca. <laughs> Bak şimdi Umut.
Ama ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya bir şey yapmıyorum ya. Ah! Oha! Allah! Yangın var, yangın. <laughs> Bu çok eğlenceli ya. Baksana yangınla beraber uçuyorsun. Neyse hadi gel.
Geldim geldim hadi. Koş.
Hadi bakalım şimdi buraya geçiyoruz. Sen neredesin ya? Hah.
Yanındayım hemen pony.
Allah be, düştüm ya. Neyse bunu artık bırakalım. Buraları, ay buraları niye böyle yapmışlar ben anlamadım.
Ya ah ben de düştüm.
Bazı yerleri çok kolay.
Ben de düştüm.
Oha! Senden niye öyle ışıklar çıkıyor?
Pony benle birlikte uçuyor. My little pony.
Aa! My Little... Aa çok güzel. Ay çok hoşuma gitti bu. My Little Pony. Pony pony pony. Yuhuu! Baksana. İlk defa bu kadar renkli bir beri görüyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Siz de beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi şuradaki vanalarımızı açalım ama açılmıyor. Vana açılmıyor Umut. Heh, açıldı.
Elin dolu.
Elim dolu olduğu için vana basmadı ve şimdi hop. Evet az. Aa Umut, bizim ikimizin gölgesi aşağıda, görüyor musun?
Evet, ben de onu gördüm. Onu söyleyecektim tam da.
Oha çok iyi. Vay be. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Sen önceden gördün mü?
Benim gölgem yaratığa benziyor ya.
Dur bakayım, burada hala çıkıyor mu? Oha.
Ben yok görmemiştim.
Arkadaşlar çok güzel yapmışlar burayı. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bak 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 gölgeme bak, gölgeme bak.
Oha, sen dinozor gölgesi oldun. Dur ben de şunu alayım.
Gölgeme bak.
Benim gölgem de ayıcıklı.
<laughs>
Ayıcığa tıklayınca ne oluyor acaba?
Sarılıyor sana.
Aa, düştüm. Ya inanmıyorum. O kadar saçma bir yerde düştüm ki yani tamamen boşu boşuna düştüm. Boşu boşuna. Sen orada ne yaptın? Meşale mi yaktın?
<laughs> Seni kandırmak için yaptım.
<laughs> Ay düşüyordum yine vallahi var ya. Dur bekle şurada. Hop buraları da geçtiğimize göre. Dur geliyorum geliyorum hadi ya. Ay yandım yandım, her yerimi yaktın Umut ya.
<laughs>
Şimdi bakalım şuradan hızlı koşma zamanı. Hoppa. Şimdi bak bakalım. Şimdi sana bir soru soracağım.
Evet sor ama öldüm.
Ben düştüm.
Ben de düştüm.
Evet ben de öldüm. Orada niye öyle oldu? İkimiz de aynı anda öldük. Orada bir problem var o zaman.
Oyun bozuk.
Ne soracağım biliyor musun?
Nasıl?
Oyunun final kısmında bizi bekleyen mega robot nedir sence?
Bence gene My Little Pony'nin kendisi bekliyordur.
Kendisi mi bekliyordur? Peki mega robot şekilde mi bekliyordur? Öyle bekliyor mudur sadece?
Bence Mega Robot'un içinde bekliyordur. İçine binip onu kontrol ediyordur bence.
He. Dur bakalım. Şöyle. Koşuyoruz, koşuyoruz. Ve şef, ama şef normal bir şef. Berry şef bildiğin. Hemen şuradan şunu iptal edelim. Çünkü burada hemen şu bazukamızı aldık. Hop. Hop. O da var ya fena vuruyor ha. Hemen hızlı hızlı vuruyorum, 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 vuruyorum. Ama ölmüyor, ölmüyor. Ya hadi ya. Hadi Şef Berry ya. Öl artık. Öl. Allah. Allah ben ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Allah. <laughs> Çok kötü ölüyordum. Arkadaşlar o beni öldürecek. Aha öldü. Allah'ım ya Rabbim çok stresliydi ya.
Helal.
Sen neredesin?
Ben de öldürdüm ya, hadi gidelim.
Ben nereye gidiyorum ya? Şuradan gideceğiz. Hadi gidelim.
Aşağı doğru yuvarlanacağız.
Şimdi burada ateşle beraber ala yuvarlanmadı. Aha yuvarlanıyor. Uçuyoruz dostlar. Uy, havada kaldık. Allah Allah. Hah, tamam vallahi aşağı uçacaktım az kalsın. Şimdi hemen şuradan şöyle hoppacık geçelim. Şimdi Umut'cum lazer kısmına geldik.
Evet.
Lazerleri tekte geçebilir miyiz?
Bence geçeriz ya. Her yer kolay zaten.
Tamam. Ben birde bir yaptım.
Ben de yaptım.
Tamam, ikide iki yaptım.
Ben de yaptım.
Üçte üç yaptım.
Ben de yaptım.
Ve sonuncuyu da geçtim. Bitti.
Ben de geçtim geldim.
Evet arkadaşlar çok az kaldı. Son bölüme çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Yine burada burada yine tahta mı koyacağız ya? Üf. Direkt ne vardı? Direkt geçiş yapsalardı. Değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Evet şöyle hop. Allah, benim tahtam düştü Umut.
Aa, gidip yeniden alman gerekecek.
My Little Pony. Aa, keşke böyle her yandığımızda şey yapsaydık. My Little Pony deseydik.
<laughs>
Çok güzel oluyor. <laughs> Evet şimdi birinciyi koydum. Bu ikinciyi koyamadım daha demin. Şöyle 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 şöyle. Evet bu sefer oldu. Ve sonuncu, çok heyecanlıyım biliyor musun Mega Robot için. Tamam burayı da geçtik. Hadi hazır mısın?
Bakalım ve tahminimlerim doğru.
Vay! Mega Robot My Little Pony'miş. Resmen demiş ki Berry'e sen git demiş buradan. Ben demiş oyun oynayacağım demiş. Allah! Bir de bizi hapsetmiş utanmadan ya. Bak bir tane kolu gitmek üzere ve gitti.
Vallahi
Şimdi diğer kolundayız.
öyle ya.
Allah! Arkadaşlar çok hızlı vuruyor bu. My Little Pony desem beni bırakmaz mısın ya? Beni bırak, beni bırak ya. <gasps> Öldüm. İnanmıyorum, My Little Pony bana hiç acımadı arkadaşlar, gördünüz mü? Yazıklar olsun.
Halbuki biz onu çok seviyorduk.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Oo, bu sefer yine iki tanesi dolu. Yazıklar olsun. <laughs> Yazıklar olsun diye diye öldüreceğim. Şimdi, şimdi, şimdi bana doğru koşuyor. Çünkü Allah arkadaşlar vallahi bu bana çok vuruyor. Bu ne oldu bu? Normalde sabit falan duruyordu yerinde. Ay sıkıştım. Aa sıkıştım arkadaşlar. Vallahi sıkıştım. O beni yine öldürürse vallahi çok kötü olur. Bence ben onu öldürdüm. Kafayı yedi ya. Oley be, patladı patladı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Helal helal olsun, hadi gidelim.
Vallahi çok... Ay Umut. Umut bana ateş etti sandım. Dur bir dakika, şuradan şu bazukayı da bırakalım ve arabamıza doğru ilerliyoruz.
<laughs>
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.